Merhaba sevgili dostlarım. Bugünkü köşe muhabbetimizde kıtlık bilinci üzerine konuşacağım sizlerle. Kıtlık bilinci, evrendeki hiçbir şeyin bize yetmeyeceğine dair içimizdeki korkulardan kaynaklanır. Bu da zihnimizin bir oyunudur. Evrende var olan her şeye, evrende var olan nimetler muhakkak yetecektir. Bunu muhakkak zihnimize kazıyacak şekilde tekrar etmeliyiz ya da bunu zihnimizde, belleğimizde tutmalıyız. Kıtlık bilincinin başlangıcı için şunu söyleyebilirim. Ağzımızdan çıkan cümlelere dikkat edeceğiz. Atalarımızın meşhur sözü vardır. Bir şeyi kırk kere tekrar edersen başına gelir diye. Evet, bir şeyi kırk kere tekrar edersek gerçekten başımıza gelir. Korktuğumuz başımıza gelir. Yani biz kıtlık bilinciyle yaşıyorsak kıtlık başımıza gelir. Ve kıtlığı yaşamaya başlarız. Her hiçbir şeyin iki yakasını bir araya getiremeyiz. Dünyada ve evrende, dünyada ve evrende her şeyin, her şeyin yetersiz olduğuna ve bunları çok dikkatli bir şekilde kullanmamız gerektiğine dair inançtır. Bu inancın, bu inancın bizde yerleşmiş olması bizim durmadan bir şeyleri biriktirme, durmadan bir şeyleri istifleme alışkanlığını bize kazandıracaktır ki bu da kıtlık bilincidir ve kıtlık yaşamamızı sağlar. Bakın, bir örnek vereyim sizlere. Bir balıkçı dere kenarında balık tutarken koskocaman bir balık oltasına takılır. Balığı alır ve geri atar. İkinci defa oltasını denize atar, özür dilerim dereye atar. Yine kocaman bir balık gelir. Onu da geri dereye atar. Üçüncü seferinde küçük bir balık gelir ve balığı alır ve sevinir. Yanındaki balıkçı hayret eder, der ki kocaman iki tane balık yakaladın ama onları geri gönderdin. Bu küçük balığı yakaladım diye seviniyorsun. Balıkçının cevabı enteresandır. Çünkü kabım küçük. Evet değerli dostlar, evrendeki her şey, her şey bize yeter. Bizim isteklerimizi karşılayacak kadar evrende bolluk vardır. Yeter ki buna biz inanalım. Sevgili dostlar, kıtlık bilincinin, kıtlık bilincinin e, oluşmasındaki en önemli nedenlerden bir tanesi de neyi istiyorsak onun olmasının mümkün olmadığına dair beynimizde oluşan inançtır. Oysa ki sistem, kainat neyi istiyorsak onu var etmek için organize olmuş bir bütündür. Sadece istediklerimizin olmamasının tek nedeni o istediğimiz şeyin olmayacağını bizim inandığımız gerçekliktir. Oysa ki inandığımız her şey, istediğimiz her şey inanmamız halinde bize sunulacaktır. Sistem bunun için çalışmaktadır. Kıtlığı terk edebilmemiz için bolluk enerjisini oluşturmamız lazım. Yani evrenin kıtlık üzerine değil, bolluk üzerine var olduğunu aklımızın bir köşesine özellikle unutmayacak şekilde kazımamız ve inanmamız gerekir. Sevgili dostlar, kıtlık bilincinden çıkmak için istiflemek, biriktirmek alışkanlığını terk etmemiz lazım. Sevgili dostlar, kıtlık bilincini terk etmemiz için dağınık, dağınık ve düzensiz yaşamı terk etmemiz lazım. Ve en önemlisi de kainatta olan biten her şeyin herkese yeteceğine dair inancımızı kafamıza, aklımıza, zihnimize ve bütün hücrelerimize kodlamamız lazım. Bu şekilde kıtlık bilincinden kurtulmaya başlayacak, bolluk ve bereket bilincine geçmiş olacağız. Yarınki köşe muhabbetimizde buluşmak üzere. Hayırlı günler diliyorum.